Güzeller güzeli prensesiniz Feriha'nın muhteşem videosuna hoş geldiniz şekerciklerim. Bugün sizlerle beraber en büyük boy dev yumurta açacağız. İçinde neler olduğunu çok merak ediyorum. Hay ben böyle işin. Evet, geri döndüm minnoşlar, artık açabiliriz. Şimdi nereden başlasam bilemedim. Size tablet alın demiştim. Video çekilmiyorlar. Evet, bütün prenses giydirmece oyunlarımı silip tekrar geri geldim. Şimdi açmaya hazırım. Arkadaşlar, harika oyuncaklarım oldu. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne oldu kızım, çektin mi videonu?
Ah! Artık yeni tablet istiyorum. Yoksa bu evi yakarım.
Yeter Feriha, bu üçüncü tabletin. Yenisi filan yok. O nereden çıktı öyle?
Sürpriz yumurtadan çıktı. Şimdi anneannemi laciverte boyadım anne. Aa!